Bu meditasyon Ho'oponopono'nun arındırıcı enerjisiyle tasarlandı ve sana kalbini yumuşatan, duygularını dengeleyen ve içsel yenilenmeni destekleyen bir alan sunuyor. Ho'oponopono'nun özünde kendi iç dünyana nazikçe bakman ve geçmişten getirdiğin duyguları sevgiyle yumuşatman var. Bu çalışma seni içsel yüklerini bırakmaya, kalbindeki sevgi alanını genişletmeye ve duygularını sakin bir düzende buluşturmaya taşıyor. Her tekrar geçmişten taşıdığın enerjilerin çözülmesine yardımcı olur ve yaşamında daha zarif bir akış olur. Bu meditasyon sürecinde yalnızca dinlemiyor, aynı zamanda içsel hafızanda sevgiye yer açıyor, kendi gerçekliğini daha yumuşak ve daha dengeli bir bilinçle yeniden şekillendiriyorsun. Ho'oponopono'nun enerjisi bu çalışmada sana huzur ve kalpten yükselen bir özgürleşme deneyimi sunuyor. Şimdi kendini sakin bir alanda hisset ve yerleştir. Oturduğun yer rahat. Nefesin yumuşak bir akışta olsun. Yavaş bir nefes al ve aynı yumuşaklıkta nefesini bırak. Zihnini değil, bedenindeki hisleri takip et. Ve nefes alıp verdikçe kalbinin ritmini hisset. Nefes aldığında kalbin yumuşuyor ve yumuşadıkça kalbinde bir ışık beliriyor. Bu ışık şefkatin ve sevginin enerjisini taşıyor. Şimdi senden yayılan bu ışık iç dünyana daha dinginlik getiriyor. Her nefeste biraz daha merkezinde hissediyorsun. Nefes alıp vermeye devam et. Ve şimdi çocukluk yıllarına doğru nazik bir adım at. O dönemdeki küçük halin seni bekliyor. Bu bir gölge gibi değil, bir silüet gibi değil. Sevgiye ihtiyaç duyan, güven arayan ve görünmek isteyen küçük sen. Orada seni bekliyor ve yavaşça ona yaklaş. Yargısız bir kabulle. Oradaki küçük halinin gözlerine bak. Oradaki masumiyeti hisset, kırılganlığı.
Belki korku ya da yalnızlık. Hiçbir duygu yanlış değil. Hepsi seni bir zamanlar korumaya çalışan duygular. Kalbindeki ışığı şimdi onunla paylaş. Yavaşça yaklaş ve içinden tekrar et. Seni duyuyorum. Seni görüyorum. Sana teşekkür ediyorum. Seni sevgiyle onurlandırıyorum. Buradaki küçük haline artık yalnız olmadığını hissettir. Belki elinden tutabilirsin. Belki sarılabilirsin. Belki yanında oturabilirsin. O zaman taşıdığın duygular şimdi sevgiyle çözülecek. Bunu bil. Bu anıların enerjisi ilahi düzenin ışığında dönüşüyor. Niyet et. Kalbindeki ışık gittikçe büyüyor ve eski anıların üzerine zarif bir şefkat alanı oluşturuyor. Bu ışık kırgınlıkların sertleştiği yerleri yumuşatıyor. Korkunun sıkıştığı noktaları rahatlatıyor. Görülmemiş olan duygulara alan açıyor. Şimdi bu küçük haline nazikçe dokun ve şunları tekrar et. Özür dilerim. Anlıyorum. Teşekkür ederim. Sevgi benimle. Şimdi bu sözleri söylediğinde her tekrarda enerjinin biraz daha çözüldüğünü hisset. Özür dilerim. Anlıyorum. Teşekkür ederim. Sevgi benimle. Şimdi o küçük çocuğun yüzü gittikçe yumuşuyor ve omuzları gittikçe rahatlıyor. Tekrar ona güven veren bir sesle yaklaş. Artık güvendesin. Artık seviliyorsun. Artık yüklerin çözülüyor. Ben seninleyim.
Şimdi kalbindeki ışığın çocukluk anılarını nazikçe sardığını hisset. Her nefes alışında bu anılar hafifliyor. Her nefes verişinde eski anılar serbest kalıyor. Bir süre bu alanın içinde kal ve bu sessizlik halinde güçlü olan değişen dönüşümü hisset. Şimdi bu çocuk halini sevgiyle kucakladığını hisset. Ona sarıldığında geçmişte ihtiyacı olan her duygunun karşılığını hisset. Sevgi alanı gittikçe genişliyor. Bugünkü bilincin geçmişteki o çocuk haline güven veriyor. Onun yanında olduğunu hissettir. Hazır olduğunda bu küçük çocuk halin arkasına yaslanıyor. Artık daha hafif, daha özgür ve daha huzurlu. Nefesini derinleştir. Gittikçe nefes alıp ver ve şu ana doğru dön. Kalbindeki ışık hala seninle. Ve içinde yepyeni bir his var. Daha güçlü, daha dengeli. Bu hissi şimdi tekrardan sahip olduğunu hisset. Özellikle bu meditasyon, geçmişte kalan enerjileri sevgiyle bırakmana ve yaşamında daha yumuşak hissetmene destek oluyor. Hazır olduğunda gözlerini açabilir ve yeni titreşiminle hayatına devam edebilirsin.